Videoya geçmeden kısa bir duyurum var arkadaşlar. Konsept duyurusu aslında. Blogger dersleri kapsamında bir video konsepti düşünüyoruz arkadaşlar. Bu videoda sizin bloglarınızı inceleyeceğiz, tanıtacağız ve eksiklerinden bahsedeceğiz ve tema örnekleri elimizde olmuş olacak arkadaşlar. Bunun için aşağıdaki formdan bize ulaşabilirsiniz. Videomuza geçelim. Evet, hızlıca Google Formlar üzerinden form düzenlemeyi, iletişim form düzenlemeyi vesaire örneklerle gösterelim arkadaşlar. İlk örneğimiz Apsis Eğitim Kasım ayı içerik önerisi. Bu tabii farklı aylar içinde olacak. Bize video içerik önerisi gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede sizin video içeriklerinizi ya ön plana alıyoruz ya da listemizde bekletiyoruz arkadaşlar. Yani ileriki zamanlarda yayınlanacak demek bu. Burada e-posta paylaşmanızı isteyecek bir bölüm koymuşuz. Formun açıklamasını koymuşuz. İsim soyisim, yayınlanmasını istediğiniz video konusu ve mail gönderim sıklığını işaretleyiniz diyerek seçmeli bir soru koymuşuz arkadaşlar. Bunların nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bu bir örnek. Burada e-posta direkt Google Form'un özelliklerinden bir tanesi de e-posta toplama. Otomatikman e-posta, otomatikman form girenlere de arkadaşlar direkt mail gönderebiliyor Google. Ama ben onu seçmiyorum tabii ki. Burada benim için önemli olan sizin maillerinizi toplamak ve buradaki seçiminize göre size bildirim mail atmak arkadaşlar. Bu da videomun ne zaman çıktığını size hatırlatmak için yararlı olacak. Bunların yapıldığını, nasıl yapıldığını az sonra göreceğiz. Bu bir örnek olarak kalsın arkadaşlar. Eğer bu Kasım ayı içerik önerisi veya içerik önerisi formumuza da ulaşmak isterseniz açıklamayı zaten vermiş olacağız. Şimdi öncelikle Google Formlara girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Google Formlar sizin Gmail hesabınızla, şu sağ üstteki Gmail hesabınızla ilişkili. Normal Drive'ınız üzerinden veya yine Google Form'a girerek kendi bu şekilde formunuzu görebilir ve yanıtları kontrol edebilirsiniz. Tabii şu anlık hiçbir yanıtımız yok. Konu listemiz oluşmadı. Sizden gelecek videolara göre konu listemiz oluşacak. Şimdi biz bir form oluşturalım arkadaşlar. Blogger dersleri için ve özellikle blogumuz için bir iletişim formu ihtiyacımız var. Blogumuz için, bize iletişim kurmaları için arkadaşlar. Burada hazır bir şablon kullanabiliriz. Boş bir şablon üzerine her şeyi kendimiz tasarlayabiliriz arkadaşlar. Burada ben bir şablon kullanmak istiyorum. Sonrasında videonun diğer bölümünde sona doğru bir tane daha örnek yapacağız arkadaşlar. Tamamen boş bir şablon üzerine kendi sorularımızı yapacağız. Açıkçası bu videonun sonuna doğru yapacağımız bu örnekte size daha fazla özellik göstereceğim. Burada hızlıca bir iletişim formu düzenleyeceğiz blogumuz için. Şimdi iletişim bilgileri şablonuna geldik. Şu an bir hazır şablon elimize ulaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şablonumuz var. Başlığımız iletişim bilgileri, form açıklaması vesaire vesaire. Burada hazır bir şey geliyor. İsterseniz buradan bir soruyu silebiliyor veya şurada soru ekle kısmına soru ekleyebiliyoruz. Biz sırayla gidelim arkadaşlar. Önce ben bir renk değiştirmek istiyorum. Açık yeşil, yeşil değil de bizim bloğumuzun rengi bildiğiniz üzere biraz turuncu arkadaşlar. Bu şekilde bir şey yapmak istedim. Burada resmi değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi birçok resmimiz var. Burada iletişim için en iyi ne olur diye düşünüyorum. Şurada diğer kısma tıkladım. Burada ben bir rahatlatıcı mı diyeyim artık, güzel görünümlü bir tane görsel seçtim. Evet, oldukça şık da gözüküyor arkadaşlar. Ben burada otomatik olarak düzenledi. Ben şuradan turuncu seçmek istiyorum. Şöyle bir turuncu. Evet, oldukça şık gözüktü. Şimdi iletişim bilgilerimize girebiliriz arkadaşlar. İletişim formu olarak formu ismini değiştiriyorum. Form açıklaması olarak bize ulaşın dedik. Burada isminizi istiyoruz. Burada isim ve soy isim isteyebiliriz. Ben buraya isim yazıyorum. Burada istersek arkadaşlar şöyle bir açıklama ekleyebiliriz. Veya yanıt doğrulaması da bu test gibi oluyor. Eğer test hazırlama mantığınız varsa bunu yapabilirsiniz. Burada kısa yanıtı veya paragrafı veya çoktan seçmeli onay kutularını seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada kısa yanıtı seçtim. İsim zaten çok uzun olmayacak. E-posta kısmında da kısa yanıt metnimiz var. Burada gerekli olarak işaretledik. Burada da ismi gerekli olarak işaretledik. Eğer isteğe bağlıysa arkadaşlar burada gerekli seçeneği kaldırabilirsiniz. Şimdi adres gerek yok arkadaşlar. Adresini almamıza gerek yok. Burada konudan bahsedebiliriz. Konu ve mesajınız yazalım buraya. Buraya bir de açıklama eklemek istiyorum. Burada da paragrafı seçtim ki bol bol yazabilsinler arkadaşlar. Burada açıklayıcı bir şekilde bize yazabilsinler. Burada telefon numarasını istiyoruz. Gerekliye işaretlemedik arkadaşlar. Açıklamada isteğe bağlı olarak açıklamasını yapıyorum. Kısa yanıt metnini buraya koydum.
Burada notlara gerek var mı diye düşünüyorum. İsim istedik, e-posta istedik, konu ve mesaj istedik, telefon numarasını istedik.
Gerek yok, burayı silelim. Elimizde böyle bir form oluştu arkadaşlar. Eğer dilerseniz her soruya bir resim koyabilirsiniz. Buraya resim koyma veya video koyabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Burada başlık ve açıklama ekle, ekstradan başlık ve açıklama ekleyebilirsiniz. Ondan sonra genel olarak böyle arkadaşlar bölüm ekleyebilirsiniz. Bunları az sonra boş bir şablon üzerinde hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Temel olarak böyle. Göndere tıkladığımızda buradan bunun URL'sini alabiliriz. Burada URL'yi kısaltabiliriz. Bu daha kolay olur çoğu şeyde. Ya da direkt mail olarak bunu atabiliriz arkadaşlar hedef konumlara veya sitemize ekleyebiliriz. Bunun örneğini ise şöyle göstereyim. Zaten az sonra sitemize ekleyeceğiz. Burada video önerisi kısmına girdiğimizde az önce gösterdiğim örnek formumuz buraya çıkıyor. Gördüğünüz gibi tema bozukluğu olmadan otomatik bir şekilde formumuzu buraya ekledik. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen buradaki işimizi bitirip formumuzu ekleyelim. Şimdi bakayım gerekli bir yer kaldı mı? Düşünüyorum. Kalmadı. Bir de ön izlemesine bakalım. Bir kişi buraya geldi de böyle bir yerle karşılaşacak. Tamam dedik. Buradan ön izlemeyi kapattım arkadaşlar. Hatta burada bir yerde ekleyelim arkadaşlar. Bir soru da ekleye bastığımda bir soru ekledim. Burada çoktan seçmeyi düşünüyorum. İki tane seçenek ekledim. Sorumuz buradan evet, hayır olarak iki tane seçenek verdik arkadaşlar. Buraya da gerekli diyelim. Şimdi bunun ne işimize yarar? Siz blogunuz için bunu yaptığınızda video ve makale içeriklerimizi bildirimlerini almak ister misiniz? Haberleri işte önceden erişmek ister misiniz gibi söyleyerek burada onların tercihine göre onlara mail gönderebilirsiniz arkadaşlar. Zaten e-postayı buradan topluyorsunuz. Bu sayede toplu mail atarak sizin blogunuzun reklamını bir nevi yapmış olabilirsiniz. Tabi burada isteğe bağlı olarak bunu yapmak önemli. Spam mail oldukça can sıkıcı oluyor arkadaşlar. Onun için görüşlerini almak burada çok önemli. Burayı tamamladık. Burası zaten tüm değişiklikler Drive'a kaydedildi diyor arkadaşlar. Sizin sağda girdiğiniz mailinize, Gmail'inize kaydoldu bunlar. Şimdi ben burada şu HTML kısmına geliyorum. Burada 640'a 1080 blog için uygun. Ama biz bunu birkaç deneme yapacağız. Hangisi hoşumuza giderse onu alacağız. Ben buradan hızlıca Blogger panelime geleyim. Bir sayfa oluşturmak istiyorum. Yeni sayfa dedim.
Bu sayfaya iletişim formu diyorum arkadaşlar. Buraya geldiğimizde bir şey yapmamıza gerek yok. Şu sizde buradadır tabi. Buraya gelip HTML görünümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. En sona geliyorsunuz. Hiçbir şey yazmadan ya da buradan yazabilirsiniz. Bize ulaşın vesaire diye. Ama ben direkt olarak formu buraya eklemek istiyorum. Burada önce bir 750 piksel genişlik deneyelim arkadaşlar. Yükseklik oldukça uygun. Yüksekliği de değiştirebilirsiniz. 1100 tam olsun. Düz olsun. Kopyala dedik. Bakalım nasıl duracak. Ön izlemesini yapalım. Oldukça güzel de oldu arkadaşlar. Açıkçası bu 1100'ü biraz artırırsak şuraya gerek kalmayabilir. Hemen bakalım şuradan. 1200 piksel yapmak istiyorum. Kopyala. Sayfa düzenine gelip şuraya kadar tekrardan yapıştırdım. Tekrardan ön izle dediğimizde gördüğünüz gibi buradaki sayfa kaydırmaya bile gerek kalmadı. Direkt olarak sanki kendi bloğunuzda hazırlanmış bir form olarak görünüyor arkadaşlar. Burada Google Form şeyi görmemize, reklamı görmemiz gerekli. Ona yapacak bir şey yok. Ama oldukça şık ve sade bir formumuz buraya yerleşti. Açıkçası video önerisinde aynı bu şeyde yapabilirim. Burada genişliği de değiştirebiliriz. Bir 900 yaptığımızda nasıl duracak oldukça merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar arada bu yaptığımız tasarım veya yükseklikle alakalı, temayla alakalı şeyler geliyor. Bunları deneyerek yapmanız sizin için oldukça yararlı olacak. Hangisi hoşunuza giderse onu blogunuza eklemeniz görsel olarak sizi tatmin eder. Bu da hoşuma gitti. Böyle kalması oldukça iyi. İletişim formumuzu da ayarladık arkadaşlar. Şimdi burası ayarlandı. Buraya yayına diyorum. Şimdi arkadaşlar bu sayfalar gadget'ını diğerki derslerimizde yapmıştık. Ama göstermemiştik. Buradaki sayfa linklerini almak için açıkçası bunlara ihtiyacımız var. Direkt olarak buradan görünüm linklerini alamıyoruz. Belki alırız ama bu daha kolay geliyor açıkçası. Burada sayfalar gadget'ını ayarlamıştık. Bunu yeni gadget eklenti şöyle göstereyim arkadaşlar burada hızlıca. Neredesin? Sayfalar kısmını ekleyerek bu gadget'ı oluşturabilirsiniz. Burada eğer burası seçildiyse buraya seçin arkadaşlar. Burada da iletişim formu seçin ve kaydet deyin. Bloğumuza geçelim. Biz burada şu linki almak istiyoruz. Bağlantı adresini kopyaladık. Artık burayı göstermemize gerek yok. Kapattık. Kaydete bastık. Şimdi buradan ise menüler kısmına geliyoruz.
Burada iletişim sekmemiz vardı arkadaşlar zaten. Düzenleye tıkladım. Burada URL'ye giriyorum. Save dedim. Kaydet dedim. Artık bloğumuzda şöyle bloğumuzu yenileyelim. Apsis Eğitim'in hatta hakkımızdan iletişim kısmı burada. Tıkladığımızda iletişim formu da otomatik olarak buraya çıktı. Oldukça güzel, şık bir form oldu arkadaşlar. Tabi burada şu görsel gözükmüyor. Bir dakika. Şu görsel gözükmüyor. Gerek de yok. Bunu direkt link attığınızda buraya geldiği için görünebilir ama burada da oldukça şık ve sade göründü. Güzel. Buraya ayarladık arkadaşlar. İletişim formumuz artık bloğumuzun bir iletişim formu var. Buradan da yanıtlar kısmından da bakabilirsiniz arkadaşlar şeyinize. Ne yanıtlar gelmiş. Ara ara burayı kontrol etmeniz gerek. Ya da bunun bildirimini oluşturabilirsiniz. Yeni yanıtlar için e-posta bildirimi al diyerek mailinizde her yanıt için bildirim alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin daha kolay takip etmenizi sağlar yanıtları. Şimdi biz Google Formlara geri gelelim. Bakın burada iki tane formumuzun da kaydı buraya duruyor. İstediğimize girip yanıtlarını kontrol edebiliriz. Şimdi şurayı kapatalım. Boş bir sayfa açacağım arkadaşlar. Şu an bir form oluşturacağım. Ne formu? Ondan hemen bahsedeyim. Videonun başında bir duyurudan bahsettim. İleriki zamanlarda, ileriki videolarda bir konsept düşünüyorum. Bu konsept sizin bloglarınızı paylaşacağım, tanıtacağım, incelemesini yapacağım ve eksiklerinden bahsedeceğim. Bununla alakalı bir konsept. Onun için bir form hazırlıyorum. Açıklamaya verdiğim form bu form olacak. Hızlıca bir form düzenleyelim arkadaşlar. Bir önce bir resim seçelim. Yine buradan aynı rengimi seçmek istiyorum. Benzer turuncu rengini. Tamam. Şimdi yine aynı şekilde geldik. Burada baştan bir şablon oluşturduğumuz için hepsi böyle arkadaşlar. Sade sıfır baştan ayarlıyoruz. Şimdi burada blog tanıtım videosu başvuru formu olarak bir form hazırladık. Form açıklamasında böyle bir kısa açıklama yaptım arkadaşlar. Buraya ben bir açıklama eklemek istiyorum. Şöyle burada bir açıklama bölümü yapıyorum. Burada açıklama ekleyeceğim. Şunu da hemen altına ekliyorum. Evet arkadaşlar, burada böyle bir açıklama yazdık. Şimdi bir soru olarak devam ediyoruz. Burada isim dedim. Böyle kısa yanıt metni ayarladım. Gerekliye tıkladım. Ondan sonra ikinci sorumuza geçelim. E-posta. Kısa yanıt. E-posta toplama ayarlarını Yaptık arkadaşlar. Şimdi burada ayarları değiştir diyorum. Bakın. Onay iletisi, otomatik onay iletisi, başvurunuz diye bir mail iletisi, otomatik bir mail iletisi her başvurana gönderilecek arkadaşlar. Şimdi isimden sonra e-postayı ayarladık. Artık e-posta buraya girilecek. Yeni bir soru buradan yaptık. Burada da linkin bozuk olmadığına dikkat edin. Ulaşılamayan sitelerin başvuruları kabul edilemeyecek. Bir form oluşturdunuz arkadaşlar. Açıklayıcı olmaya çalışın. Hangi bilgiyi neden istediğinizi ve nasıl bir yanıt almak istediğinizi söylemeniz gerekiyor. Burada ben bir paragraf yazdım. Çünkü bazı linkler oldukça uzun olabiliyor. Kısa yanıta sığmayabilir. Onun için linkte bozukluk olabilir arkadaşlar. Uzun yanıt metni eklemiş oldum. Şimdi bir tane daha soru ekliyorum. Burada ben genelde formlarıma eklediğim bir soru. Çünkü açıkçası ben video bildirimleri alacak bir mail topluluğu kurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Her videomun yayınlandığında isteyen kişilere özel otomatik veya manuel toplu bir şekilde videolarımın bildirimlerini size göndereceğim. Özellikle bunun için form doldurup da buraya abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çoktan seçmeli iki tane seçenek ekledim. Sorum. Üçüncü seçenek olarak hayır istemiyorum seçeneğini ekledik arkadaşlar. Buraya da gerekli olarak koyduk. Şimdi başvuru formumuz hazırlandı. Siz de bir çekiliş veya etkinlik başvuru formunu böyle düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Google Formlar bu konuda oldukça pratik. Oldukça size fazla yöntem söylüyor arkadaşlar. Bir tane daha özelliğimiz var. Şöyle söyleyeyim. Bölüm ekleyebiliyorsunuz. Mesela burası birinci bölüm. İlk sayfa. İkinci sayfaya geçenler ise buradan devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Siz bunu bir formdan öte test gibi de kullanabilirsiniz. Açıkçası bizim bazı derslerimizde form üzerinden quizler falan düzenleniyordu. Bu direkt Google Formlar üzerinde eğitim olarak da kullanılıyor tabii. Bu da arkadaşlar burada yanıta göre bölüme git veya seçeneklerin sırasını karıştır değil bunlar, pardon. Buraya şey yapmayacağız. Şöyle kısa yanıt metnimiz var mı? Yanıt doğrulaması. Burada istenilen yanıt tipini seçebiliyorsunuz. Burada da aslında güzel bir özellik gördük. Yanıta göre bölüme git. Eğer ilk yanıtı seçiyorsak biz burada bir bölüm oluşturarak bu yanıtı seçenlere o bölüme gönderebiliriz arkadaşlar. Bu tarzda özelliklerimiz bulunmakta. Biz hızlıca bu başvuru formunu ayarladık. Aslında şöyle böyle bir koyuya yakın bir renk olsun, güzel olsun. Tamam.
Burada bir de göstermek istediğim diğer özellik ise bu ayarlarda sunu, test, neredesin? Yazı tipi. Evet, yazı tipi stili de burada arkadaşlar. Yazı tipi stilini değiştirebilirsiniz. 4 tane ortalama stil var. Bunu yapabilirsiniz ama genel olarak başlıklar sadece el yazısı olduğunda biraz kötü görünebiliyor. Resmi bir dilde yapabilirsiniz veya benim genel olarak sevdiğim böyle samimi bir yazı fontu şen olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Tabii 2 daha mıydı? Şen olsun. Tamam. Hemen bir ön izlemesini yapalım. Evet, formumuz hazır. Buraya girip gönder dediklerinde formumuz olacak. Bu arada otomatikman kaydedildi. Geri formlara gelebiliriz. Bakın arkadaşlar, 3 tane formumuz hazır. Bu örnekti zaten. İkisini beraber siz de yaptık. Bir göstereceğim şey de yanıtlar. Eğer yanıt süresi bittiğini düşündüğünüzde buraya kapatabilirsiniz. Artık katılımcılar size yanıt veremeyecek arkadaşlar. Burada birçok şablon da var arkadaşlar. İşte tişört istek, parti davetiyesi, etkinlik kayıt formu gibi zaman bulma vesaire, işte bu tarz şablonlar da var. Kendi kullanımınıza özel de boş şablonu kullanarak bir şablon oluşturabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Başka duyuru yapacak mıydım hatırlamıyorum. Bakayım. Sanırım başka duyuru yapmayacağım arkadaşlar. Eğer duyurulacak bir şey varsa da sabit yorumu ve açıklamayı okumayı unutmayın. Her türlü yorum yapabilirsiniz. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bize içerik tavsiyesinde bulunabilir. Eleştiri yönlendirebilir. Bizle iletişime geçebilir. Yani açıkçası ailemize katılabilirsiniz diye diyorum. Sağlıcakla kalın.